Şimdi kaderi tanımlayınca aslında neyi de tanımlamak lazım? İradeyi de tanımlamak lazım. Allah'ın kudret sıfatını da bilmek lazım. Şimdi insanın sorumluluğu neyle alakalı biraz? Allah insanı sorumlu bir varlık olarak yaratmış. Peki niye? Sorumlu tutabilmesi için ona ne vermiş? İrade vermiş. İrade-i külliye, irade-i cüz'iye diyoruz değil mi?
Evet.
Allah her şeyi, Allah nedir? Ondan sonra haliktir, kul ise kasiptir kuralı vardır. Mesela diyelim ki kulun kaderiyle ilgili aslında iki şey vardır. Kişinin kendi iradesiyle şekillendirdiği hususlar vardır. İrade dışı yazılan şeyler vardır. Peki iradesiyle şekillendirdiği kader neyle alakalıdır? İnsanın sorumluluklarıyla alakalıdır. Yani mesela insanın anne babasını seçmesi onun iradesiyle olan bir şey değildir. Ama evlenmesi onun iradesiyle olan bir şeydir. Seçme hakkı vardır. Peki seçme hakkımız var ki biz de ne yapıyoruz? Kaderimizi kendimiz ne yapıyoruz? Bazı şeyleri de belirliyoruz. Fakat belirleyelim veya belirlemeyelim, o kaderin nihayet yaratıcısı kimdir? Allah'tır. O zaman ne diyoruz? Evet, kulun sorumluluğuyla kaderi arasında, iradesi arasında ne vardır? Güçlü bir bağ vardır. Kaderi anlayabilmek için iradeyi anlamak lazım. Allah'ın halik olduğunu, onun kudret sahibi olduğunu da anlamak lazım. Ve onların bütün yaratıcısının Rabbimiz olduğunu düşünürsek birbirinden farklı şeyler değildir.